Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği sürpriz nokta. Arkadaşlar siz de sürpriz nokta yapmak istiyorsanız bana Instagram'ı açıklama kısmına bırakacağım. DM'den yazın arkadaşlar. Eğer like ve abone sayıları artarsa daha sonra linklerini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanıtlı olarak göstereceğim. İzleyin arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar yani bunu birçok kişi yapamıyor. Eğer like ve abone sayıları artarsa bunu daha sonra linkini bırakacağım dediğim gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan adım sayısını bir hızlandıralım hızlı. Sonra arkadaşlar. Arkadaşlar video da yeni yani eski değil. Görüyorsunuz 30 Haziran. Yani bugün salı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alabiliriz şu an. Arkadaşlar mesaj geldi. Bakalım ne çıkmış şansımıza. Görüyorsunuz arkadaşlar 3 saatlik 1 GB. Arkadaşlar dediğim gibi size de yapabilmek için bana Instagram'dan ulaşın. Instagram adımı açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. DM'den yazın telefon numaranızı. Şayet arkadaşlar abone sayısı ve like sayısı artarsa daha sonra bu şeyin arkadaşlar sahte konumum ve BIP'in linklerini bırakacağım arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Like olmayı ve abone olmayı unutmayınız.